Herkese merhabalar, ben Cansu, kanalıma hoş geldiniz. Yine işinize yarayacak bilgilendirici bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Makyajın bütünlüğünü, güzelliğini ortaya çıkartacak en önemli unsurlardan bir tanesi de doğru ruj rengi seçimi. Bu videomda da doğru ruj rengi nasıl seçilir, nasıl ruj seçmeliyiz kendimize uygun, bunlarla ilgili çok güzel bilgiler vereceğim sizlere. Videoya başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve oradaki zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ve like atarsanız da çok çok sevinirim. O zaman videoya başlıyorum. Evet, doğru ruj seçiminde cilt alt tonu devreye giriyor arkadaşlar burada. Cilt alt tonumuzu belirlemeliyiz. Benim önceki videolarımda fondöten seçimi videomda cilt alt tonu nasıl belirlenir? Bunun hakkında güzel bir video hazırlamıştım. İsterseniz onu da köşeye bırakıyorum. Tıklayarak onu da izleyebilirsiniz. Cilt alt tonu nasıl belirlenir orada anlatmıştım. Cilt alt tonumuzu belirliyoruz. Ten rengimiz, saç ve göz rengimiz. Bunları belirledikten sonra doğru ruj seçimini yapabiliriz. Mesela ten rengi, saç rengi, göz rengi koyu olanlar soğuk alt tonlu renklere, yani soğuk tonlu renklere yönelebilirler ruj seçiminde. Ruj seçerken de mesela ruj seçiminde karar veremiyoruz. Hangi renk bize ait bunu bile belirleyemiyoruz. Ruju seçerken bileğimizin iç kısmına önce ruju uyguluyoruz. Şöyle bir çiziyoruz. Bakıyoruz, eğer cildimizle bütünleşiyorsa renk, doğal bir şekilde görünüyorsa bu ruj sizin için uygundur. Onu direkt dudağınızda deneyip bakabilirsiniz. İsterseniz cilt alt tonlarından devam ederek anlatayım kısaca sizlere. Cilt alt tonlarını belirliyoruz. Cilt alt tonları nelerdir? Sıcak tonlular, soğuk tonlular ve nötr cilt alt tonları mevcut. Eğer sıcakta, güneşte mesela bronzlaşmak yerine diğer, direkt kızarıyorsa cildiniz soğuk alt tonlu oluyorsunuz demek oluyor. Soğuk tonlarda da ruj seçiminde açık tonlular, pastel tonları, bir de içerisinde mavilik barındıran ruj seçimlerini çok rahatlıkla yapabilirler. Sıcak alt tonlular var arkadaşlar. Sıcak alt tonlular, iç bileğimize bakıyoruz. Şu kısımda bileğimin iç kısmındaki damarlara bakıyorum. Buradaki damarlarımın rengi yeşil renkte ise sıcak alt tonluyum demektir. Sıcak alt tonlular aslında hemen hemen her ruj rengini kullanabilirler arkadaşlar. İçerisinde sarılık, turunculuk barındıran sıcak renklerden oluşan rujları çok rahatlıkla kullanabilirler. Burada arkadaşlar bir de cilt esmerleştikçe kullanılan rujun rengi de koyulaşabilir. Yani koyu kırmızılar, bordolar burada sıcak tonlarında tercih edip kullanabileceği renkler arasında.
Evet, geldik nötr alt tonlulara. Nötr tonlular. Ben de e, bu gruba dahilim. Ben de nötr alt tonluyum. Özellikle buğday tenliler nötr grubuna dahil oluyorlar. Ben de buğday tenli biri olarak ve bu ten e, rengine sahip kişiler hemen hemen her ruj rengine çok kolaylıkla uyum sağlayabiliyorlar. Şanslı gruptalar aslında. Özellikle şeftali renkleri kendimden örnek vererek söylüyorum. Şeftali tonları çok severim. Hep kullanırım genellikle. Kiremit renkleri, içerisinde turunculuk barındıran kırmızılar. Bu tarzdaki renkleri çok kolay seçip tercih edip kullanabilirler. Kumral ve buğday tenliler sınırsız ruj rengini deneyebilirler, gözlemleyebilirler. Gerçekten uyum sağlıyorlar. Burada önemli olan makyajın bütünlüğüne bakarak uygun olan ruju seçmek aslında. Makyajı yaptığımız zaman makyaja uygun, uyumlu rengi seçip kullanmak. Burada aslında önemli olan unsur bu. Böyle daha e, günlük, daha hafif makyajlarda somon, mercan, gül kurusu bunları tercih edip kullanılabilir. Fakat daha böyle e, kontrast yaratacak durumlarda ise kahveler ve kiremit renkleri çok çok bunlar için, buğday ten için özellikle uygun renkler arasında. Evet, dilerseniz şimdi biraz da ten renklerine göre devam edelim. Mesela hangi ten rengi, hangi ruj rengini kullanmalı, biraz da bunlar hakkında bilgi vermek istiyorum sizlere. Beyaz tenlilere geldik. Beyaz tenliler pembe alt tonlu rujları kullandıkları zaman her zaman daha canlı ve daha dinamik bir görüntüye kavuşurlar. O yüzden pembe alt tonlular, pembe rujları öneriyorum. Yani en çok pembe, fuşya, açık şeftali, gül kurusu renklerini tercih edip kullanabilirler. Kırmızı tonlar da yakışan tonlar arasında. Kırmızı rujlar açık tenlere de yakışır. Yani açık renklerin hemen hemen hepsi kullanılabilir fakat koyu renkler hariç. Koyu tonları kullanmıyoruz. Yani beyaz tenli kişilerde açık renkliler her zaman daha uygun oluyor. Geldik buğday tenliler. Buğday tenliler, ben de buğday tenli birisi olarak çok rahatlıkla bunu açıklamasını yapabilirim. Kullandığım rujlara yönelik özellikle şeftali tonları, hepsine bakabilirsiniz. Şeftali tonları, rujları kullanabilirsiniz. Kahveye dönük şeftaliler, kahve alt tonlular, şeftali tonlu nude rujlar. Bunları çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu arada kumral ve buğday ten rengine mora yakın pembeler, kırmızı tonlar, mat rujlar bu ten rengine sahip kişilere yakışan renkler arasında. Eğer soluk sarı buğday ten rengine sahipseniz pembe tonları kesinlikle kullanmamanızı tavsiye ederim. Çünkü pembe renkler kesinlikle solgun gösterecektir. Daha da çok solgun gösterecektir. O yüzden pembeyi kullanmıyoruz. Sadece pembe kullanacaksak da ten renginizden koyu olacak şekilde koyu pembe veya orta yumuşak pembeler. Belki bunlar biraz daha kullanılabilir ama dediğim gibi daha solgun bir görüntüye kavuşturduğu için pembeleri de burada eliyoruz. M A C'in Stone Ruju.
Gördüğünüz gibi kahveye dönük bir ruj gerçekten e, yakışan tonlar arasında. Deneyip mutlaka bakabilirsiniz hala kullanmayanlar varsa. Özellikle dediğim gibi şeftali tonları. E, şeftaliye dönük nude rujlar. Yine benim kullandığım, yine örnek vereyim sizlere. MAC'in Velvet Teddy'si, tabii ki de hemen hemen hepiniz biliyorsunuzdur bu rengi. Yine kullandığım rujlar arasında mesela dokuz yüz seksen yedi Smoky Rose var. Yine Maybelline'in bir ruju. Yine bunu da e, böyle gül kurusu hafif böyle içerisinde var. Yine yakışan tonlar arasında. Geldik esmerlere. Esmerler gül kurusu, bronz ve kahve tonları yakışan renkler arasında. Ama esmerler böyle çok canlı renklere kayabiliyorlar. Parlak, canlı kırmızılar, parlak görünümlü rujlar esmerlere yakışan renk ve ruj görünümleri arasında yer alıyor açıkçası. Özellikle kırmızı bordolar listenin başında yer alıyor. Esmerlere en çok yakışan tonlardan e, ilk sırada diyebilirim. Ama böyle hafif re-, hafif tonlarda makyajlarda ise böyle şeftali ve pembe tonlarına kayabilirsiniz. Böyle hafif bir uygulama yapacaksınız. Ama böyle daha çarpıcı, göz alıcı makyajlar derseniz parlak fuşyalar, turuncular, çingene pembesi gibi bu tonlar bile esmerlere çok rahatlıkla uygulanan renkler arasındadır. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videonun sonuna geliyorum ama hemen hemen hepimizin böyle günlük kullanımda normalde en çok tercih ettiğimiz renkler de var. Bunlar nedir? Şeftali tonları, nude tonlar ve pembe tonları. Genelde böyle en çok tercih edip kullanılan renk, ruj renkleri arasında oluyor. Ya da böyle bir tane lip balm bile hafif renk veren aslında, e, çok da güzel makyajımızı tamamlayıcı, e, unsur haline geliyor. Ama dediğim gibi burada çok önemli olan nokta cilt, kendi cildimizi, cilt alt tonumuzu çok iyi bilmek ve ona göre ruj seçimimizi yapmak. Yani benim cilt alt tonum ne? Nötr tonlu muyum? Soğuk tonlu muyum? Aslında bunları bildiğimiz zaman en sonunda saç rengimiz ve göz rengimizi de devreye soktuğumuz zaman doğru olan ruj rengini de seçip kullanabiliriz. Ve tabii yine burada ne önemli olan? Yaptığımız makyaj, makyajın duruşu ve, e, makyaja uyumlu olan renk. Şimdi kendimize yakışan renkleri biliyor olacağız. Yaptığımız makyaja da uyumlu olan ruju belirleyeceğiz. Makyajda da önemli olan kriter bu aslında. Evet, doğru ruj seçimiyle alakalı söylemek istediklerim hemen hemen bunlardan ibaret arkadaşlar. Sizin eklemek istediğiniz farklı bilgiler olabilir. Farklı yorumlarınız olabilir. Tabii ki de bana aşağıya yazmayı unutmayın. Yeni videolarda ve farklı makyajlarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.